Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi PUBG Mobile oynayacağız tekrardan. Logi Center'a doğru bir inişimizi yapıyoruz arkadaşlar. 100 kişilik bir Livik macerası. Görmüş olduğunuz gibi dörtlü takımlara karşı girdim ve biz de 4 kişiyiz. Bakalım bugün Win'e oynayacağız takımla birlikte. Bakalım neler yapabileceğiz. Şimdi inişimizi yaptık. Hemen silah bulalım. Buralar bol lootlu bölgeler. Buradan güzel bir şey çıkar herhalde bize. Scarlet çıktı. Scarlet'i bir alalım. Şurada bir Kar 98 verse. Uzi verdi. Uzi olmaz. Uzi olmaz. Bize bir Kar 98 falan versen çok güzel olur oyun. DP de istemiyorum ben. Bana bir Kar 98 ver. Şöyle bir. AK'yi bana sal. Şu AK'yi ben alayım. 30 mermisi var. Allah belasını versin. 30 mermiyle ben ne yapacağım? Şöyle bir lootlayalım arkadaşlar bir. Win'e oynayacağım bugün. Bakalım neler neler yapabileceğiz. Oo, bu kadar kasması iyi değil. Takım olabilir her an. Ve mermim az. Bunu ben niye aldım bilmiyorum. Şimdilik DP mi oynasak ya? DP oynayacağız arkadaşlar şimdilik. Ya da Scar oynayak. Scar'ın mermisi daha fazlaydı. Pardon, aynıymış. Allah kahretmesin ya. Neyse. Şuradaki binaları, buraları lootlamışlar mı? Yok. Lootlamamışlar. Hemen şuradan bir daha DP'yi alalım. DP mermilerini koyalım. Şuradan. Şimdi o M4'ü severiz. M4'ü almadan olmaz. M4'ü aldık arkadaşlar şimdi. O. Ne oluyor? Dayı. Sakin. Sakin. Kasma. Kasma. Bu sefer sakin bir oyunla win gelecek mi? Bu sefer sakin oynamayacağız arkadaşlar. Ne olursa olsun. Evet adam. Şöyle bir. Bunun takım arkadaşı olabilir çünkü bayıldı bu. Neyse gidip lootlayalım arkadaşlar. Şimdik. Bakalım win alabileceğiz mi? Win almaya oynuyoruz ama göreceğiz. Bir sodamızı içelim arkadaşlar. Yukarıda bir çatışma dönüyor. O tarafa bir müdahale ederiz diyeceğim de bizim adamlar var zaten, orayı hallederler. Dörtlü girmeyi sevdiğim için Livik dörtlü giriyorum. Şimdik. Bir çatışma dönüyor ileride. Şuraya bir müdahale ederler mi? Ettiler zaten ya. Kill lazım bize. Kill kill. Killleri çalıyorlar ya.
Bu sefer güzel bir şey vermedi ya. Bu sefer Kar 98 falan çıkmadı arkadaşlar. Kar 98 falan çıksaydı güzel olurdu. Güzel bir maç izlerdiniz yani. Geçen oyun bir vuruşlar yapmışım arkadaşlar. İzlemişsindir belki videomu. Peş peşe adamlar vurmuştum. Ay annen. Evet. Şimdi ileriye doğru gidiyoruz. Mesaj atan kimse onun ben ta anasını. Neyse şimdi gidiyoruz arkadaşlar şeye doğru. Şurada bir çatışma var. Şuraya bir müdahale edeceğim. O arkamda adam var. Oo, 4 kişilik bir takım. 4 kişilik bir takım var. Kanka bana sal be ya. Bana sal be ya. Kill lazım bana. Videodayız. Bana sal be. Salın dedim abi. Alıyorsunuz hepsini ya. Şöyle bir şu evlere doğru gidelim. Hepsini alıyorlar. 76 kişi kalmış bu arada. Hızlı maç oluyor. Az önce dörtlü takımı açladık. Üstüme doğru koşuyorlardı. Orada çalmasaydı 4 kill alacaktım ben orada ya. Şerefsiz çaldı orada. Şuraya bir drop atılmış. Oraya bakmayacağım ne. Bakmayayım. Bakayım aslında lan. Belki AVM verir. Bizimkilerden bir şey kalır mı? Yok lan, önüme atıyor zaten. Gidip 2 dakika alayım şunu. Alan dışına mı attı o? Pe anasını be. Attığı yere bak ya. Drop kovalayacağız. Araba maraba da yok ki. Şurada bir şeyler dönmüş böyle, çatışma falan. O 4x vermesi iyi oldu. Şimdi bir AVM verirse bize. Şuradan bir gazozumuzu içelim. Şimdi alanı nereye vermiş bu alanı? Tamam. Alan içiyiz şu an. Şu an rahatız. Öyle bir yere drop atmışsın ki oyun. Sövmemek elde değil ha. At şuraya power plant'e bir yere ya. Bizi de uğraştırıyorsun. Bir de güzel bir şey verseydin. Neyse MG alalım. MG ile güzel vururuz belki.
DP'yi saldım. MG aldım. Şuna 2x tak ya. 4x takmayacağım M4'e. M4'e. Oo! Sıkıştık sıkıştık sıkıştık. Pusu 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 pusu. Yardım. Yardım lan yardım. Ay annen. Hayır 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 hayır. Ay. Öldüler. Allah'ım neler oldu öyle. Neler neler oldu öyle ya Rabbim. Altıma sıçtım bir anda. Öyle bir geliş yok ya. Önüme dörtlü takım çıktı anasını satayım. Bir de MG'ye test ediyordum. Elime bir aldım. Takım önüme bir atladı. Allah dedim, ne oluyor anasını satayım. Dedim öldük herhalde var ya, canım bir bir can bir can. Bir canla oyun kazandık diyebilirim sizlere arkadaşlar. 4 kişi birden aldım. Adamlar bir çaktı bana, yemin ediyorum nereden geldiğini anlamadım. Canım fulldü. 2 mermi attı adam, canımın anasını ağlattı. Herif nasıl oynadı öyle ya? Var ya, şu önümdeki ağaç olmasaydı sıçmıştık. Önümdeki ağaç sayesinde oyunu şey yaptık. Şöyle bir bakalım, 7 dakika olmuş arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. 7 kill yaptık. Bakalım 9 kill rekorunu kırabileceğiz mi? 9 kill aslında çok bir şey değil ama ben iyi oynamadığım için kill rekoru olarak sayarım bunu. 9 kill yaparız ya. Daha 58 küsür kişi var. Bu sefer çabuk azalmadı insanlar. Niye bu kadar böyle oldu? Şimdi MG'miz var, şeyimiz var. Bak test ederiz şimdi, kesin önüme bir çıkacak dörtlü takım koyacaklar ya. Adam orada beni bir de körledi. Dedim aha sıçtık herhalde sandım ya. Ama Allah'tan şurada bir adam versin ya. Bunlar nereye gitti oğlum bu adamlar ya? 54 kişi nerede oğlum? Küçücük haritada. Şimdi önüme dörtlü takım çıkar. Bir söverim var ya.
Awesome.
Şurada güzel bir bina falan olsa tepesine çıkarız da.
Awesome.
Ah, buldum bir tane. Şurayı alırsam güzel olur. Alanın da tam ortası gibi. Ortalarına doğru bir şey. Şuradaki binayı aldım mı iyi. Bizden iyisi yok. Buradan adamları keseriz. SLR var. FAMAS yok. FAMAS mamas istemiyoruz ben. Ben direkt şu tepeye çıkayım arkadaşlar, bir çatıya. Şuradan bir içeceğimizi içelim. Çatıdan adam avlamaya devam edelim. Şöyle bir çatıdan bakınalım adamlara. Evet. Burası benim yerim arkadaşlar. Burayı ben çok seviyorum. Şu 3x'i aldım. 3x'i şuna takıp 2x'i atacağım yere. Ve adam var.
Adam var, adam var. Adam var. Nerede bu adam? Adam nerede? Kesin altımdadır. Ölmeyelim. Ya. Şarjına tüküreceğim şimdi. Adam var diyorum. Şarj şeyi çıkıyor ya. Uyarısı veriyor. Verme arkadaş. Biliyoruz zaten şarjın az olduğunu. Kasıyor bir de utanmaz. Kasmaya başladı arkadaşlar. Çok adam olabilir ya. Şu altımda bir adam vardı. Onu sanırsam ya öldürdü bizimkiler. Çıkmak istemiyorum. Dörtlü takım falandırlar. Şurada bir ateş sesleri var. Ama gözükmüyor. 44 kişi kaldı görmüş olduğunuz gibi. Adamlar nerede anasını satayım ya. Biraz hareketli oyun oynayacağım arkadaşlar. Sakin maç olmasını istemem. Bize kill lazım. Rekoru kıralım. Bu niye donmuş AFK kalmış ya? Şu yukarıda bir sesler var. Alt tarafta bir ateş sesi geldi ama alan dışı. Alan içi olsaydı müdahale ederdim. Buna bakmışlar. Şu anlık sakin. Şu tarafa doğru bir gideceğim arkadaşlar. Alanın içine doğru bir. Alan bu tarafta çünkü. Bir dahaki video PUBG çekmeyeceğim büyük ihtimal yarın. Yarın zaten son hafta içi video çekiyorum biliyorsunuz. Yarın bir simülasyon oyunu arıyorum da bulamıyorum arkadaşlar. Siz de tavsiye etmiyorsunuz. İzleyicimiz de az. Oynayabileceğim bir simülasyon oyunu arıyorum. PUBG de belli bir yerden sonra sarmıyor. Şu tepe güzel aslında da burası niye bu kadar kastı ya? Çok mu adam var acaba burada? 27 kişi kalmışlar hala. Adamlar yok. Ah. Şöyle bir tane yedi. Kıpır kıpır etme ananı. Altımda o. Altımda takım var. Sıkıntı yaşatabilirler bana. Şu tepeyi falan alırsam güzel olur. Çok sıkıntılı ya. Takım geliyor, takım geliyor, takım geliyor kanka kanka takım geldi. Şu bir.
Yat aşağı lan. Yat aşağı. Evet arkadaşlar, son görmüş olduğunuz gibi iki kişi kill rekorunu geçtik. Bizimki alana düştü. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Kimsecikler göremiyorum. Büyük ihtimal şuraya da sis attılar zaten. Adamı kaldırmaya çalışıyordu. Geri zekalı kaldıramadı. Sonra bana rushladı. Bana rushlayınca da öldü. Ve son bir kişi kaldı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. O bir kişi kim bilir nerededir. Şu sisin içine bir girdik. Evet. Son kilidi de bizim adam aldı zaten. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda büyük ihtimal simülasyon oyunu çekerim. Videoları çekerim. Çünkü PUBG Mobile sıktı şu an. Win alsak da sıkıyor yani arkadaşlar. Belli bir yerden sonra PUBG Mobile sarmıyor. Görmüş olduğunuz gibi videomuz bu kadardı. Win aldık. 9 kill yaptık. Bence güzel video oldu. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.